Dur Yekta. Yekta dur. Gel bakayım, gel gel.
Siyahlar da var değil mi?
Siyahtan da var. Bak şimdi enişte bak. Evet. Nasıl sinirli? Nasıl sinirli? Au, tuttu. Çok sinirli, çok. Çok sinirli, çok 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 çok. Otları ısırıyor, otları, otları. Otları ısırıyor sinirinden. Git Yekta'yı ısır, git. Yekta'yı ısır, gel. Git sev bakayım hadi git. Karnını sev bakayım, karnını sev, yürü.
Karnını seveyim. O acıkmış.
Susamış, acıkmamış. Karnını sev bakayım hadi. Karnını sev, karnını, göbüşünü.
Azıcık daha da mı lan?
Orada. Ay, niye yapıyorsun öyle?
Bak öyle yaptım.
Oğlum yazık, günah olur sana, günah.
Halan sizde mi şey Sinan?
Kaybettin mi? Halam mı kaybettin?
He.
Nereye kaybettin? Ne zamandan beri yok?
Gitti de size mi indi acaba?
Ben görmedim. Ne zamandan beri kayıp?
2 saat olmuştur.
Afiş bastırayım mı? İlan bağırttırayım mı minarede? <laughs>
Kayıp aranmıyor mu?
He. Gel, gel. Baba bak şuna ya. O var ya o. Ah, sen var ya ne çakalsın. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel, gel hadi gel. Gel, battal gel. Gel, gel. Gel, gel. Yukarı, yukarı. Hayır. Gel. Yuvaya gir, yuvaya yürü. Yuvanıza yürü. Yuvanıza yürü. Battal yürü. Aha. Gel. Battal gider. Hı. Yürüyemiyor ki ahraz.
Hı. Hoppala, gel bakayım hadi. Heh. Yürü. Alaş. Gel bakayım. Gel sen de gel, sen de gel, sen de gel. Sen de gel. Yürü. Yürü. <laughs> Niye ağlıyorsun, niye? Gel buraya gel. Yürü. Oraya koyduğum gibi kaldı. Ne yapıyorsun kızım sen orada? He? Gel bakayım gel. Alaş sen niye bugün böyle yapıyorsun ya? Akıllı bir şeydin sen. Bak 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 geri gidiyor. <laughs> Hadi bakayım hadi. Koş içeri koş. Alaş yürü. Şşt, şşt, yürü. Hadi. Heh. Paytak paytak yürüyün. Hadi. Hadi geç içeri hadi. Hadi. Sen de sen de sen de sen de sen de sen de. Sen de sen de sen de sen de. Alaş yürü daha. Çıkacaksınız mı dışarı? Şimdi dışarı çıkın hadi. Miniklerden fazla yiyor bakın şuna. Açlıktan ölmüş. Hadi gidelim yürü. Yürü. Yürü anneannem yürü. Yürü. Görünmüyorlar ki. Dur. Heh. Dur. Hayır. Yatma, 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 yatma. Yatma. Yatma yok. Yatma yok. 8 tane oğlum nasıl bulamıyorsunuz mu, ne yapıyorsunuz ben anlamadım ya. Battal. Sen niye girmiyorsun? Ah, sen de bul hadi bir tane yürü. Ah, ah, heh. Heh.
Heh. Hadi bundan sonra emzirme de görüyorum kancık. Zeyna Hanım. <laughs> Heh. Bitti. Ne yapacaklar bakalım şimdi.